Parking videosu çektim. Parası bile yok dedin. Bak param yoksa bunu nasıl aldım? İçini de yükledim. Ahmet zaten senin bir tane videon var, baktım. Daha gelmişsin bana şekil şükür yapıyorsun. Şimdi kaç basacak ona da basacağım. Bakacağım. <coughs> Gördün mü Ahmet? Bana parası bile yok dedin. Ben ne almışım? Burada sen daha parası yok diyor. Bu videoyu inşallah görürsün. Yorumda da seninle konuşacağız. Bunu unutma. Hadi lan girsene. Ulan girsene. Ci ci ci. Aha. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bakın bakın. Bak bak Ahmet, bu sana gelsin sana. Bak bak ne yaptım ne. Neyi aldım neler. Bu tek kişilik mi lan? Bir saniye. Yok. Ha iki kişilikmiş. Tek kişilik araba olmaz ki. Şimdi <coughs> geri vites. Kaç bastığına bakacağız. Hep video çekerken kasıyor. Bir de bir kere bağırtıracağım. Acaba nasıl bağırayım? Egzoz almadım bunu arkadaşlar. Lan lan lan. Çarpıyorum. Lan. Lan o tarafa değil. Direksiyonda döndürdüğü gözükmüyordu herhalde. Yani yok, el freni çektiği gözükmüyordu. Bakalım el freni çektiği gözükecek mi? Bakalım el freni. Yok, el frenini eline atma. Şimdi şöyle gidelim. Lan lan lan. İçine de göstereyim size. Üstü de açık. Zaten gördünüz en başta. <coughs> Bu da Ahmet'e kapalı. İnternet gitti galiba. İçi geri gitti. Evet, internet yok. Dıştan görünmüyor. Ama bu tarafa dönsene. Neden sürtünüyorsun? Neden? Bak o tarafa değil. Ya sabır. Ha, az önce oraya gitmiyordun. Şimdi mi gidiyorsun? Ya ben bu internetten.
Lan. Çıkmıyor rampadan. Motoru güçlü değil bunun. Motorunu 100 binlik yapacağım. Şu anda parayı çok kasamadım. 25 binlik motor bu. Sen göreceksin Ahmet. Bunu bir kasacağım, bir kasacağım. Sana da bir koyacağım. Bak ana egzoz da varmış. Vallahi bayağı zor. Lan o tarafa niye dönüyorsun ya? Arkadaşlar bu beni sinir etti. Ben artık video çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim derken kapatacağım. Yoruma da Ahmet keşke çekmeseydin diyor. Ahmet'in zaten arkadaşlar videosunu gördüm. Bir de hani şu bir tane de YouTuber Ahmet var ya, onun şeyi var. <coughs> Fotoğrafı. Arkadaşlar güle güle. Sen de güle güle de. Güle güle de. Güle güle. Güle güle.